Herkese selamlar arkadaşlar. 5 Mart Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Bugün yine 4 maçlık tahminlerimiz olacak. Değerlendirecek arkadaşlara şimdiden bol şanslar diliyorum. Öncelikle dünden bahsedelim biraz. Ekranda gördüğünüz üzere dün 4 maçlık tahminlerimiz vardı ve 4'te 4 yaparak gayet güzel, başarılı bir gün geçirdik. Değerlendiren arkadaşlarımız oldu. Onları tebrik ediyorum. Şöyle maçlarımıza baktığımızda Excelsior maçına maç sonucu 1 demiştik. 4-0 rahat bir galibiyet. Roda Dordrecht maçında 2.5 gol üstü demiştik. 4-0 gene güzel bir sonuç çıktı. Inter Salernitana maçında kornerlere gidelim demiştik. Inter rahat kazandı maçı gerçi ama 13 kornerle gerçekten de güzel bir korner sayısı çıktı ve İngiltere Championship'te Huddersfield Peterborough maçında ev sahibi galibiyetini öngörmüştük ve rahat bir galibiyet aldı ev sahibi 3-0. İddaa oranı 3,36 idi. Son derece güzel bir orandan kazandırdı. Aynı zamanda Perşembe günü de gene iki maçlık kombinimiz Instagram üzerinden önermiştik. Bunu o da kazandırmıştı. Gerçekten de son iki gündür hem Instagram hem YouTube'da gayet güzel gidiyoruz. Ve inşallah bu şekilde güzel gitmeye de devam edeceğiz. Ancak bir konuda da şunları da söylemek istiyorum. Gerçekten bunu dün Instagram gönderimde de yazdım. Özellikle YouTube kanalımıza Instagram'daki arkadaşların destek olmasını istiyorum. Orada yaklaşık 350-400 kişilik daimi takipçimiz var. Bu takipçilerimiz YouTube'da çok zor değil gerçekten. Sadece bir 5 dakikalarını, günde 5 dakikanızı ayırıp kanala girip sadece bir seferle mahsus abone olacaksınız ve sonra günde 5 dakikanızı ayırıp videomuzu gelip seyredeceksiniz. Bir de beğeni tuşuna basacaksınız ve hem görüntüleme sayımızı hem beğeni sayımızı daha yukarıları çekip abone sayımızı yukarı çekip paylaştığımız videoları YouTube'un arama bölümünde daha yukarılara taşımamızı rica ediyorum ki daha yukarılara çıkacak videomuz ve daha çok kişiye ulaşacağız. Benim için önemli bir konu. Bu yüzden yardımlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi çok zor değil. Sadece 5 dakika, günde 5 dakikanızı ayırmanız yeterli. Şu anda 50 küsur aboneye ulaştık. Ancak ben çok rahatlıkla böyle 150-200 abone bandına çok kolay ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde güzel gideceğiz ve sizin destekleriniz önemli. Tabii ki benim motivasyonum, inancım açısından da önemli. Ne kadar motivasyonumuzu yüksek tutarsak, ne kadar moralimizi yüksek tutarsak o kadar daha fazla konsantre oluruz ve o kadar daha güzel başarılı sonuçlara imza atarız. Instagram'da zaten geçmiş dönemde birçok kez başarılı sonuçlar aldık. Bunu birçok arkadaşımız buradan çok güzel ciddi kazançlar sağladılar. Neler yapabileceğimizi biliyorlar. Bu yüzden de bu arkadaşlarımızın desteklerini istiyorum. Çok uzun bir süre hiçbir ücret talep etmeden son derece güzel başarılı tahminlerle çok son derece güzel kazançlar sağlattım oradaki takipçilerimize, arkadaşlarımıza.
Karşılığında bu kadarını hakkım var diye düşünüyorum. Bu yüzden biraz destek istiyorum. Özellikle YouTube tarafına lütfen destekleyin. Zaten hikayede linkleri paylaşıyorum. Ayrıca hikayede paylaştığım link tarayıcıdan giriş yapıyor. Burada tarayıcıdan giriş yaptığınızda iPhone kullanan arkadaşlar hemen orada uygulamada aç butonu var. Uygulamada aç'a basarsa direkt uygulamada açar ve abone olabilirsiniz kanala direkt oradan. Bunun dışında YouTube'a direkt girip arama bölümüne Winners TV yazıp gene aratıp bulabilirsiniz. Gene eğer ki talebiniz olursa Telegram üzerinde linkini paylaşırım. Telegram'dan giriş yaptığınızda direkt uygulama üzerinden açılış yapar kanalı. Böylece gene direkt abone olabilirsiniz. Bu yüzden dediğim gibi sizlerden bu konuda yardım ve destek istiyorum. Umarım karşılığında bulacak bu. Bu hafta sonu kanalımızın abone sayısını bir defa 3 haneli rakamları ben kesinlikle taşımak istiyorum. Yani 100'den aşağı bir rakamı kabul edemiyorum maalesef ki bunu birlikte yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi ikinci bir konuda VIP grup konumuz. Şu an VIP grupta devam ediyoruz paylaşımlarımıza. Şimdi orada da benim gene dikkat çekmek istediğim bir konu var. O da canlı bahis konuları arkadaşlar. Şu an orada canlı bahislerde her gün rolling denemeleri yapıyoruz. Şöyle ben örneklerini size getireceğim karşınıza. Hafta içi 3 bahislik rollinglerimiz oluyor. Hafta sonları da 4 bahislik rollinglerimiz oluyor. Bu ne demek? Yani hafta cuma günü 3 tane bahis, canlı bahis alıyoruz. Korner bahsi de oluyor, gol bahsi de oluyor bunun içinde. 3 bahisi ayırdığımız bütçeyi katlayarak devam ediyoruz. Yani 100 liralık bir bütçe ayırdınız diyelim ki. İlk bahisimizi 100 lirayla oynuyorsunuz. Mesela ekranda gördüğünüz Rodo Dordrecht maçı ilk yarı toplam gol 0.5 üst 1.40 oranı var. 100 liraya 140 lira kazandınız. Rodo maçı geldi. Sıradaki bahsimiz Kapfenberg Rapid Wien ilk yarı 0.5 üst 1.47. 140 liranızı 1.47 orana yatırıyorsunuz. Kazandığınız para 200 bandına geliyor. Bu bahis de geldi bu arada. Ve üçüncü bahisimiz mesela dün Inter Salernitana ilk yarı toplam kornerler 3.5 üst 1.42 orandan. Gelen ikinci bahisten sonra kazandığınız parayı da bu bahise bastığınızda şu an bu 3 bahisin toplam oranı 3 arkadaşlar. 3 orandan aldık. Yani dün 3'te 3 yaptık rollingimizde. 3 bahisimizde geldi. Yani 100 lirayla başlayıp 300 lirayla çıkıyorsunuz. Yani bir günde sadece canlı bahisten elde edeceğiniz kar 3 katı. Ne kadar para yatırırsınız 3 katı. Bugün bunu 4 rolling yapacağız ki bu oran 4-4.50 bandına gelecek muhtemelen. Yani bugün 4 <clears throat> affedersiniz 4 4.50 civarında, 4.50 katı civarında bir kazanç yakalama şansımız olacak. Bu son derece güzel, ciddi bir para ve bunu biz VIP gruptaki arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Güzel de yapıyoruz. O yüzden bu canlı bahis için arkadaşlarımızı bekliyorum burada. Son derece güzel. Ayrıyetten burada kombinler paylaşıyoruz. Bugün mesela bir gol kombini paylaştım. 2 maçlık 2.12 oran, 2.1 oran civarı olması lazım.
Son derece güzel. Bana göre kazandıracak. Çok büyük şansı var kupon. Gelip buradan da kazanabilirsiniz. Ayrıca YouTube'da paylaştığımız 4 maçlık tahminlerin de 2 maçlık kombinini gene her gün VIP grupta paylaşacağım arkadaşlar. YouTube'da kombin paylaşmayacağım. Gene bu kombinleri almak isteyen, yani o 4 maç içerisinden hangi iki maçı daha çok önde tutuyor, daha çok güveniyorum mu bilmek isteyenler de gene VIP grubumuza gelmek durumundalar. Orada bu YouTube'daki paylaştığımız günlük 4 maçın 2 maçlık kombinini YouTube tarafında paylaşacağız. Düzeltiyorum, VIP tarafında paylaşacağız. Ayrıca VIP'de NBA, Euroleague tahminlerimiz olacak. Ve özellikle bu hafta başladığımız ki bir tane de Instagram'da paylaşım yaptım. Oyuncu bahisleri arkadaşlar. Basketbolda oyuncu bahisleri. Örnek olarak hafta içi Anadolu Efes Fenerbahçe maçı vardı Euroleague'de. Vasilije Micic'in 16.5 sayı üstü önerdik. 1.85 oranı vardı. Çok güzel bir oran. Daha 3. çeyrekte ekranda gördüğünüz gibi Micic 22 sayıya ulaştı. Bahisimiz kazandı. Gene böyle Euroleague maçlarında, özellikle Anadolu Efes ve Fenerbahçe maçlarında tercihlerimiz olacak. Ayrıca NBA'de içime sinen, aklıma yatan baremler yakaladığımda NBA'de de oyuncu bahisi paylaşacağım. Gene bu bahislerimizi almak, buradan böyle bir keyif sürmek hem de kazanç sağlamak isteyen arkadaşlarımızı VIP grubumuza bekliyoruz. Dediğim gibi NBA ve Euroleague'den de kombinlerimiz olacak. Onun dışında futbolda gol kombinlerimiz olacak. Korner kombinlerimiz olacak. Gene bunları almak, değerlendirmek isteyen arkadaşları bekliyorum. Yani VIP gruba gelip diyelim ki bugün cumartesi hem canlı bahisten kazanç sağlayabilirsiniz. VIP'deki kombinimizden kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca YouTube'dan kazanç sağlayabilirsiniz. Yani 3 tane farklı kulvar var ve üçünden de kazanç sağlayabilirsiniz. O yüzden VIP gruba da ben arkadaşlarımızı bekliyorum. Şartlarımız gayet uygundur. İsteyenler Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Ve gene Instagram linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Gene YouTube'dan bizi takip eden arkadaşlarımız varsa Instagram sayfamızı bilmeyen oradan ulaşabilirler. Aynı zamanda Instagram'a da Winners İddaa yazarlarsa gene Winners İddaa kullanıcı adından bize ulaşabilirler diyelim ve artık bugünün maçlarımıza şöyle yavaş yavaş geçelim. Nereden başlayalım? Şimdi ilk maçımız Avusturya Ligi Salzburg Altach maçından başlayalım. İlk yarı sonucu 1 dedik. Bugün Salzburg çok favori bu maçta. İç sahada oynuyor. Galibiyet oranı zaten oldukça düşük. Bu maçtan şöyle bir baktığımda alınabilecek en mantıklı tercihin ilk yarıdan Salzburg galibiyeti olduğunu düşünüyorum. Bir defa rakip takım Altach, deplasman Altach. Sonuncu, formsuz. 9 maçtır kaybediyor arkadaşlar. Yani 9 maçlık bir yenilgi serileri var.
Üstelik bu 9 maçta sadece bir gol atabilmişler. Yani hücum anlamında da artık çok kötü bir seviyedeler. Ligden kopmuşlar artık. Son sırada demir atmışlar son sıraya ve bu şekilde formsuz düşüşte bir görüntüyle devam ediyorlar. Rakibi Salzburg ligin lideri. Ayrıca Avusturya'da arkadaşlar playoff sistemi var. Dolayısıyla da bu son maç, bu maçın ardından puanlar ikiye bölünecek ve playoff'lara geçilecek. Dolayısıyla Salzburg şu an ciddi bir puan farkı varken bu yarı yarıya azalacak. Bu maçta Salzburg da bence kazanır burada. Yani burada bir kayıp vermez böyle bir rakibe karşı. Puan farkı avantajını devam ettirmek isteyeceklerdir. Onlar özellikle Salzburg'un da iç sahada çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani bu sezon 10 tane iç saha maçın 9'unu kazanmışlar. Bir tanesinde berabere kalmışlar. Ayrıca 4 maç üst üste galip geldiklerini görüyoruz. Sadece son maç Linz Rask maçında 0-0'lık bir beraberlik aldılar. Bu maç öncesinde oldukça şanslılar. Dediğim gibi direkt galibiyet oranı zaten yok. İlk yarıdan alır. Hafta içi bir Bayern Münih Şampiyonlar Ligi rövanşı olacak. Dolayısıyla da ilk yarıdan skorunu alır. İkinci yarı erken dakikalarda önemli oyuncuları değişiklikleri yapılır. Biraz da ikinci rolanti tempoda maçı götürür diye düşünüyorum. O yüzden Salzburg Altach maçında ilk yarı sonucu 1, 1.38 orandan benim tercihim. Değerlendirecek arkadaşlara bol şanslar diliyorum. İkinci maçımız İsviçre'den devam edelim. Young Boys Luzern mücadelesi. Gene bir ev sahibi galibiyetini öngördüğüm bir mücadele. Zürich burada müthiş bir performansı var. Lider durumda, Young Boys da hemen arkasından ikinci. Basel St. Gallen maçında puan kaybetti hafta içi. Young Boys da Servette'e puan kaybetmiş. Dolayısıyla da Basel'in puan kaybetmesiyle Young Boys avantajını kaybetmedi ve ikinci sıradaki yerini korudu. 8 maçlık bir yenilmezlik serisi vardı Young Boys'un, bu Servette maçıyla beraber bu son buldu. 1-0 kaybettiler. Ancak ben tekrar bir seriye başlayacaklarını düşünüyorum. İç sahada da 3 maçlık bir galibiyet serileri var. Onu da söyleyelim. Lugano'yu 1-0, Sion ve Basel'i 3-1 ile geçmişler. Ben iç sahadaki galibiyet serilerini bu maçla beraber 4 maça çıkartacağını düşünüyorum. Luzern'de 8 maçlık bir yenilgi serilerinin ardından Sion, Servette ve Luzern maçlarında puanlar topladı. Onlar da son maç Zürich'e karşı 2-0 kaybetti ve etkisiz oynadılar. Deplasmanlarda da vasat performansı var. Sadece Luzern karşısında lig sonuncusu Luzern'e deplasmanda yenebilmiş Luzern takımı. Playout şu an konumundalar ve büyük ihtimalle playout oynayacaklar. Ben bu deplasmanda işlerin zor olduğunu düşünüyorum. Young Boys'un iç sahadaki galibiyet serisi devam eder ve 1.30 orandan bu maçta kazandırır düşüncesindeyim. Değerlendirecek arkadaşlara bol şanslar diliyorum.
Üçüncü maçımız şimdi İsviçre. Az önce Zürih'ten bahsetmiştik. Lausanne Zürih maçı, liderin maçı, maç sonucu 2, harika bir oranı var arkadaşlar. Zürih benim bu sezon çok beğendiğim bir ekip. Daha önce de bu Zürih'le ilgili düşüncelerimi YouTube'da olsun, Instagram'da olsun paylaştım. Bahis önerilerimiz oldu. Son maçlarında Basel'i 4-2 yendiler. Çok güzel bir oyunla mağlup ettiler gerçekten Basel'i. O maçta da üst KG var beklentilerimiz vardı, olmuştu. Liderliğine devam ediyorlar. Şampiyon olacaklar bana göre. Young Boys ya da Basel onları yakalayamayacak. Formdalar. Son 12 maçlarında 11 galibiyetleri var. Harika bir grafik. Öte yandan ev sahibi takımında ligin son sırasında olduğunu görüyoruz. Son 8 maçı kaybettiklerini görüyoruz. 8 maçlık bir yenilgi serileri var. Ve bu 8 maçta sadece 3 gol atabilmişler. Yani ofansif anlamda da eksik bir ekip Zürih karşısında, bu durum onların şansını son derece düşürüyor. Ayrıca Luzern karşısında 2-1'lik bir mağlubiyetleri var ki direkt rakipleri Luzern. Bu da onların ligde kalma şansını bayağı bir zora soktu. Gene kendi rakibi sayılabilecek olan Sion karşısında 1-0'lık bir yenilgileri var. Yani iki tane kritik maçı kaybetti ev sahibi takım. Bence artık bu maçları kaybettikten sonra böyle bir yenilgi serisiyle liderin karşısında işi zor. Oran çok cazip. 1.57 deplasmanda olduğu için açılmış bir oran Zürih'e ama bence bu orandan liderin galibiyeti İsviçre'de denenir diye düşünüyorum. Ve değerlendirecek arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Ve günün son maçı Seraing Kulüp Brugge Belçika Ligi'nden gene bir taraf bahsi aldık. Bugün taraf bahisleri çok güzel duruyor arkadaşlar. Yani taraf bahislerini tavsiye ederim. Bence güzel kazançlar getirebilir. Belçika'da Kulüp Brugge gene ligin liderlik mücadelesi veren ekiplerinden biri. Onlar da Union Gilloise'yi takip ediyorlar. Özellikle Union Gilloise'nin son haftalarda yaşadığı iki maçta puan kayıpları vardı. Bu da aradaki puan farkını biraz kapattı. Şu an 7 puan fark var liderle. Yalnız gene Belçika'da da playoff sistemi olduğu için puanlar ikiye bölünecek. Yani şu an itibariyle puanlar ikiye bölünmüş olsa liderle arasındaki puan farkı Kulüp Brugge'ün sadece 3. Yani çok yakın lideri. Açıkçası ben playoff'lara geçildiğinde Kulüp Brugge'ün lider Union Saint-Gilloise'yi oldukça zorlayacağını ve hatta şampiyonluğu onların elinden alabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir Kulüp Brugge'ün formuna baktığımızda son 3 maçı kazandığını görüyoruz. Güzel oyunları var. Güzel skorlar almış. 3-1'lik bir Eupen galibiyeti var. 4-1'lik Antwerp galibiyeti var. Önümüzdeki fikstürü de uygun. Yani güzel bir galibiyet serisine güzelce devam edebilir. Ev sahibi Seraing oldukça formsuz. Son 13 maçın 11'ini kaybetmiş bir ekip.
Ve 4 maçları da yenilgi serileri var. Arada bu son 13 maçta 2 maçta puan almış. O da hemen dibindeki takımlar. 16. ve 18. sıradaki Beerschot ve Eupen takımları. Bunlar karşısında aldığı puanlar bence Kulüp Brugge maçı için yeterli değil. Mevcut formu da çok yetersiz Kulüp Brugge karşısında. Kulüp Brugge formda geliyor buraya. Kesinlikle bence kazanacaktır burada deplasmanda. Ve dediğim gibi lideri takibe devam edecektir. Önünde de uygun bir fikstür olduğunu düşünüyorum ve galibiyet serilerinin geleceğini düşünüyorum. O yüzden Belçika'da bana göre haftanın bankosu Seraing Kulüp Brugge maçında deplasman galibiyeti ki 1.35 oran son derece güzel iddaa için. Tavsiye edilir. Değerlendirecek arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Toplamda 4 maçlık tahminlerimizi de verdik. Dediğim gibi Instagram'daki arkadaşları bekliyorum desteği YouTube için ve VIP grubumuz için yine bekliyorum sizleri. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz diyorum. Hepinize bol şanslar. Güzel bir cumartesi olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın pazar videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.